Ufalıp ufalıp yürüdüm sessizce garip bir çırpınışa. Ay parçalanmış, gece karanlık, ıssız koyulukta senin sesin var Berivan. Martılar küskün denizlere, şafak dargın aydınlığa. Vurulmak nedir ki Berivan? Yeşili unuttum, maviye hasret baharlarım. Yoruldum aynalarla kavga etmekten, kurulmayan düşsün artık sen, yüreğime saplı aşk hançeri. Bir acı sis bürüdü yüreğimi, dünün karanlığında kaybolan körpe bir candım seni tanıdığımda. Kendime sensiz bir dünya yarattım. Gece karanlığında bulamazsın beni. Gündüz aydınlığına, gündüz aydınlığına da yüreğim hasret, hasret, hasret.